Avrupa, Rusya, Çin, Hindistan ve Orta Doğu sınırlarını hayali çizgilerle bağlayabilseydiniz, bu çizgilerin kesiştiği noktada Tacikistan'ı göreceksiniz. Burası Türkistan coğrafyasında yer alması sebebiyle genellikle Türk olduğu düşünülen bir ülke. Fakat Tacikistan'da yaşayan yaklaşık 10 milyon insan orijinal olarak Fars kökenlere sahip. Ülkedeki insanlar Farsçanın bir lehçesi olan Tacikçeyi konuşuyor. Fars denilince haliyle akla ilk gelen ülke ise İran oluyor. Bildiğiniz üzere İran şeriatla yönetilen bir devlet. Ancak Tacikistan şeriatla yönetilmiyor. Aksine nüfusun %97'sinin Müslüman olduğu bu ülkede kamu kurumlarında ve okullarda geçerli olacak şekilde başörtüsü yasağı bile bulunuyordu. Fakat meclisten geçen yeni kararla başörtüsü ülke kültürüne ait olmayan yabancı giysi olarak tanımlandı. Yani bu yasaya göre ülkede artık başörtüsü ithal edilmeyecek ve satılamayacak. Yapılan resmi açıklamaya göre hükümet aldığı bu kararla milli değerlerin korunmasını, batıl inanç ve aşırıcılığın önlenmesini ve bayramlarda israfa yer verilmemesini hedefliyormuş. Ayrıca bu karar kapsamında çocukların dini bayramları kutlamaları ve yetişkin erkeklerin uzun sakal bırakması da yasaklandı. Bu kurallara uymayanlar için maddi yönden ağır para cezaları da mevcut. Ceyhun ve Seyhun nehirleri arasında sıkışmış olan dağlarla kaplı bu ülke, Orta Asya'nın en yoksul ülkelerinden birisi ve gerçekten incelenmesi gereken sıra dışı bir coğrafyaya sahip. Videoyu beğenip kanala abone olduysan Tacikistan'ın gizemlerine doğru yolculuğumuza başlayabiliriz. Öncelikle şunları netleştirelim. Tacikistan %97 oranında Müslüman nüfusa sahip ve cumhuriyetle yönetilen bir ülkeyken Batılılara göre ise tam bir kişisel diktatörlük merkezi. Çünkü eski bir Sovyet yetkilisi olan İmam Ali Rahman 30 yılı aşkın süredir iktidarda. Hatta İmam Ali Rahman, Sovyetler Birliği yıkılmadan önce İmam Ali Rahmanov olarak biliniyordu. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin çöküşünden sonra adındaki ov takısını çıkardı ve ismini değiştirdi. Bu konu hakkındaki yorumları ve düşünceleri size bırakıyorum. Velhasıl hem Tacikistan hem de Orta Asya'nın zengin bir tarihi olduğu bilinen bir gerçek. Taş devrinden bu yana bugünkü Tacikistan ve Özbekistan topraklarında yaşayan Tacikler, kültürel olaraksa İran coğrafyasıyla yakından bağlantılı. Bazı tarihçiler onları Antik Pers olarak adlandırıyor. Öte yandan Tacikler Orta Asya'da Türk kökenli bir dil konuşmayan tek halk. 1991 yılında bağımsızlıklarını kazandıktan sonra Tacikçe resmi dil olsa da Rusça ikinci dil olarak kabul ediliyor ve neredeyse ülkedeki tüm nüfus tarafından konuşuluyor. Az önce de söylediğim gibi din olarak İslamiyet inancına sahipler. Çoğunluk Sünniliği benimsemiş olsa da hükümet devletin laik yapısını güçlendirmek ve aşırılığın ortaya çıkmasını önlemek için bazı anayasal kısıtlamalar getirmiş durumda. Yabancı kaynaklardan edindiğim bilgilere göre 18 yaşından küçükler camilere giremezken 35 yaşın altındaki insanlar da hac yapamıyor.
Öte yandan son yapılan düzenlemeye göre ise artık kadınlar başörtüsü takamayacak ve erkekler de aşırıya kaçacak şekilde sakal uzatamayacak. Buraya kadar bu bilgileri özetleyecek olursam, Tacikistan'ın eski bir Sovyet ülkesi olmasından dolayı dini geleneklere çok önem vermediğini söyleyebilirim. Elbette bu durumun sebeplerini anlamak içinse tarihi yolculuk yapmamız gerekiyor. Tacik toprakları ilk olarak Emevi ve Abbasi halifelikleri tarafından İslamlaştırıldıktan sonra Türk ve Moğol etkilerine maruz kaldı. Ardından bu coğrafyada Moğol kökenli Mangıtlar tarafından kurulan Özbek devleti olan Buhara Emirliği kuruldu. 19. yüzyılda İngiliz İmparatorluğu ve Çar Rusyası arasındaki rekabet Orta Asya'da stratejik çıkarları ön plana çıkarıyordu. 19. yüzyılın sonlarına doğru Rusya, Kuzey Tacikistan'da dahil olmak üzere Orta Asya'nın büyük bir kısmını Rus Türkistan'ı olarak adlandırdı. Bu durumun ardından Buhara Emirliği 1873 yılında Rus himayesi altına girdi. Böylece Tacik toprakları Moskova'ya pamuk tarlaları, demiryolu istasyonları ve çiftlikler kazandırarak gelir sağladı. Bu dönemde Tacikistan ağır sanayi ve altyapı gelişimi açısından yavaş ilerleme kaydediyordu. Dolayısıyla Sovyetler Birliği'nin en fakir ve en az eğitimli bölgesi olarak kaldı. Ancak bu durum hep böyle ilerlemedi. Çünkü Sovyetler Birliği dağıldı. Buna rağmen 1991 yılında yapılan referandumda Taciklerin %95'i yeniden yapılandırılmış Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin bir parçası olarak kalmak istedi. Fakat aynı yılın Eylül ayında Tacikistan bağımsızlığını ilan etti ve ülkenin bağımsızlık süreci bambaşka sorunlara neden oldu. Çünkü Tacikistan'ın bağımsız olma serüveni ülkenin iç savaş ve siyasi istikrarsızlıklarla boğuştuğu bir dönemde gerçekleşti. 1992'den 1996'ya kadar Tacikistan on binlerce ölüme ev sahipliği yaptığı gibi ironik bir şekilde de 1 milyon insanın evsiz kaldığı bir savaş alanına dönüşmüştü. O dönemki hükümet tarafından tanınmayan bir komünist hükümet, Birleşmiş Milletler'in desteği ve Rusya Federasyonu'nun yardımıyla Duşanbe ve Kuzeybatı bölgesinde kontrolü sağladı. Bu olayların sonucunda Birleşmiş Milletler gözetiminde bir ateşkes imzalandı. O dönemlerde Sovyet bürokratı olarak çalışan Rahmanov, ülkenin batısındaki Dangara'da bir çiftliği yönetiyordu. Sovyetlere sunduğu imkanlar nedeniyle Sovyet bürokrasisinin üst kademelerine yükselmişti. Bu nedenle iç savaş döneminde ülkenin tek umudu olarak görülüyordu. Zaten 1999 yılında yapılan seçimleri de büyük bir çoğunlukla kazandı. Ayrıca İmam Ali Rahman ilginç bir şekilde 2006, 2013 ve 2020 yılında yapılan seçimleri de kazandı. Tam da şu anda daha da ilginç bir bilgi paylaşmak istiyorum. Yine yabancı kaynaklardan çıkan haberlere göre Talco, yani Tacik Alüminyum Şirketi, teknik olarak devletin sahip olduğu bir kurum. Fakat Rahman'ın kayınbiraderi tarafından kontrol ediliyor. Öte yandan bu şirketin elde ettiği karların İngiliz Virgin Adaları'ndaki bir şirkete yönlendirildiğine dair ithamlar da var. Batı'ya göre ise bu şirketin fonları Rahman'ın karısının lüks alışveriş giderleri ve kızlarının özel jetleri için kullanılıyor. Öte yandan İmam Ali Rahman'ın oğlu Rustamsa Duşenbe'nin belediye başkanı olarak görev yapmış.
Tüm bu bilgileri göz önünde bulundurduktan sonra Tacikistan'ın Rusya ile güçlü bağlara sahip olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca Çin'in Yeni İpek Yolu programı kapsamında onlarla da arayı iyi tutmak istiyorlar. Ancak bu siyasi tutum Tacikistan'ın 1 milyar doları aşan bir borca sahip olmasına da neden oldu. Fakat bunların dışında sorun teşkil eden bazı toprak anlaşmazlıklarını da çözdüler. 2011 yılında Duşanbe, Pamir Dağları'nın 1000 kilometre karelik bir bölümünü Çin'e devretti. Haliyle bu durum 130 yıldan daha uzun süre devam eden bir anlaşmazlığı sona erdirdi. Bunun karşılığında Çin ise Gorno-Badakhshan bölgesinin tamamı üzerindeki taleplerinden vazgeçti. Dolayısıyla iki ülke arasındaki sorun şimdilik düzelmiş gibi görünse de benzer bir durum Kırgızistan için de geçerli. 2021 yılının Nisan ayında Tacik ve Kırgız birlikleri arasında çatışma çıkmıştı. Ardından Ocak 2022'de sınır muhafızlarının ölümüyle sonuçlanan bir dizi olay anlaşmazlığı yeniden alevlendirmiş ve Putin tansiyonu yatıştırmak için devreye girmişti. Dolayısıyla tüm bu saydığım nedenlerden ötürü Tacikistan günümüzde birçok zorlukla karşı karşıya. Ülke su kaynakları bakımından zengin olmasına rağmen bu kaynakları kullanma ve dağıtma konusunda ciddi sorunlar yaşıyor. Ayrıca enerji üretim potansiyeli büyük olmasına rağmen bu potansiyelin sadece küçük bir kısmı kullanılabiliyor. Ülkenin altyapısı eski ve yetersiz. Kırsal alanlarda temel hizmetler eksik. Ayrıca Tacikistan dünyadaki en fakir 10 ülke arasında yer alıyor ve Orta Asya'nın en fakir ülkesi konumunda. Nüfusun %27'si tarım dışında yeterli gelir elde edemiyor. Tacikistan'a gelen paranın büyük bir kısmı ise Rusya'da çalışan Taciklerden ve kara borsadan geliyor. İşte Tacikistan tam olarak böyle bir ülke. Kimine göre Rusya'nın kirlilerini astığı arka bahçesi. Kimine göre ise Orta Asya'nın en yoksul diktatörlüğü. Peki siz dini geleneklerin yasaklandığı bu ülke hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. 100.000 abone hedefinde ilerlerken bu küçük katkılarınızın benim için değeri çok büyük. Ayrıca kanala abone olursanız mutlu olurum. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla ve barışla kalın.